Hoppala! Hoş geldiniz mini mini yavrular, kocaman ablalar, beyefendiler, anneler, babalar. Hepiniz hoş geldiniz. Aranızda daha önce bizim programımızı seyretmeyen yok değil mi? Eğer hala bizi seyretmediyseniz ekranın üstünde bulunan linkten seyredebilirsiniz. Evet mini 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 seyircilerim. Süperstar yarışması devam ediyor. Parası olan katılıyor, şarkılar söylüyor, dans ediyor. Bakalım bugün bir yarışmacımız olacak mı?
Merhaba hanım amca.
Bu kim ya? Sen kimsin?
Merhaba hanım amca.
Bana hanım amca deme. Ben Sadi amcayım.
Peki hanım amca.
Ya yine hanım amca diyorsun. Sadi amca.
Anladım. Merhaba Sadi amca.
Öyle değil ya. Yalnız amca.
Tamam. Merhaba yalnız amca.
Ya benim adım Karagöz, Karagöz.
Anladım Karagöz hanım amca.
Ya Karagöz hanım amca değil. Sadece Karagöz de.
Peki sadece Karagöz amca.
Tamam ya. Şimdi seninle uğraşamam. Bir sürü işim var. Söyle bakalım niye geldin?
Ben buraya süperstar olmaya geldim hanım amca.
Öyle mi?
Tabii ben artık büyüdüm. Süperstar olabilirim.
Ama sen hala çocuksun.
Hayır hanım amca. Bu sabaha kadar çocuktum. Ama artık büyüdüm. Kocaman adam oldum.
Öyle mi? Nasıl oldu bu?
Ben her gün altıma çiş yapıyordum ama dün gece yapmadım. Annem de aferin oğluma bak sen artık büyüdün kocaman oldun dedi. Ben artık büyüdüğüme göre yarışmaya katılıp süperstar oluyorum dedim. Ve buraya geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Peki senin yeteneğin nedir?
Hanım amca ben
Ya Karagöz, Karagöz, bana Karagöz de.
Karagöz hanım amca.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Ben çok güzel şarkı söylüyorum hanım amca. Hemen söyleyeyim mi?
Dur dur. Önce yarışmaya katılmak için 100 euro vermelisin.
Ama hanım amca benim param yok ki.
Vallahi yarışmanın kuralları böyle. Parayı vermezsen yarışmaya katılamazsın.
Bu ne ya, bu ne? Ben süperstar olacağım.
Dur ya, bağırma ya.
Bak hanım amca, eğer bu yarışmaya katılmazsam ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Altıma çiş yaparım.
Tamam ya. Hadi söyle söyle bakalım şarkını söyle.
Gelsin alkışlar o zaman. Başlıyorum.
İşte koşu koşu geldim. Bıraktım her şeyimi, ben sana geldim. Ben koşu koşu geldim, meylerim ben. Kuşuyum ben, me me meyleyim ben.
Çok güzel, harika, mükemmel.
Hanım amca, ben şimdi süperstar oldum mu?
Dur canım ya, öyle hemen olmaz. Şu anda bizi izleyen seyircilerimiz oy verecek. Kim en çok oyu alırsa o kazanacak. Sen şimdi evine git, bizden haber bekle, tamam mı?
Tamam hanım amca, tamam.
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Böyle insanları kandırmak doğru değil. Ortada yarışma falan yok. Ben boyuna para istiyorum insanlardan ya.
Vay Karagöz'üm.
Yahu aman Hacivat, iyi ki geldin, seninle konuşmam lazım.
Ne oldu yahu?
Ben artık bu işte yokum. Öyle herkesten para istemek doğru değil. Sen ne yaparsın bilmem. Bak şimdi yarışmaya katılanlar haber bekliyor. Ne yapacağız?
Dur Karagöz'üm, dur. Telaş yapma. Ben biliyorum ne yapacağımızı. Hadi gel sana anlatayım. Kıymetli seyircilerimiz, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hadi bakalım, görüşürüz seyirciler. Şu Hacivat bana bir anlatsın.